Selamünaleyküm güzel kardeşlerim. Yeni Dünya Organik Limited şirketinden fırtınanın yaptığı olayı anlatayım ben size. Burada bir kümesim vardı. Hayvanlar için kümes. Ters taklattı. Rüzgar o kadar şiddetliydi ki kümesimizi resmen kapıları ters durmuş vaziyette bakın. Yerinden söktü resmen. Kümesi uçurdu. Önünde ağaç olduğu halde. Yani her taraf darmaduman oldu. Kümes sağlammış demek ki dayanabildi şu ana kadar. Ama bu sandviç panelden yaptığım kümes yerinden kalktı. İyi ki Allah'tan içinde hayvan yoktu. Ama yapacak bir şey yok. İster istemez fırtına öyle bir etkili oldu ki hiç ummadığımız yerden. Sürekli biz de kümesin üstüne ağırlık koyuyoruz. Felaket bir rüzgar var. Şimdi biraz yavaşladı. Gece korkunç vaziyetteydi. Ben kümesin uçacağı aklımın ucundan bile geçmiyordu açıkçası. Ama resmen uçtu. Buradaki ağaçların koruması olduğu halde uçtu. Çadırlarımız maazallah yerli yerinde duruyor. Ortalık duman oldu resmen. Biliyorum kırılmış, yıkılmış. Bayağı arıza var ama şimdi yapacak bir şey yok. Çok şeyler uçmuş. Çok şeyler uçmuş. Havuzun içi dahi bidonlarla dolmuş. Bu bahçe rezalet hale gelmiş. Kovalar desem bir taraftan, naylonlar desem bir taraftan. Yani rüzgarın yaptığı etki. Dünya kadar iş çıktı bize. Çöplük gibi oldu aynı. Rüzgar durduktan sonra ister istemez bir temizlik yapacağız gayrı. İş çok. İş çoğaldı.
Bir de kümeslerin içine bakalım da akan yerler ne var mı? En azından hayvanların yerinde bir sıkıntı var mı? Onlara bakalım bari. Akan yerler ne yok herhalde. Civcivler sağlamda. Ölen ölen var mı? Civcivlerden yok. Şükür. Burası sağlamda. Ama gerçekten felaket. Rüzgar felaket. Buradaki kızlar şimdilik yatıyor. Onlarda da bir sıkıntı yok. Onları da ürkütmeyelim. Bizim burayı fırtına iyi vurdu. Allah için söylüyorum, iyi vurdu fırtına. Dünden 2-3 gün öncesinde tedbirlerimi bayağı almıştım. Sağlam almıştık ama yine de tedbir yetersiz oluyor. Bu şiddetli rüzgarları gören yerlerimiz var. Onlardan hiç korkmadım tabi. Ama o kümes, ben hiç şüphem bile yoktu kümesten. Ne yazık ki kümes uçtu. Çok felaket, çok. Rüzgar adam alacak derecede. Felaket. Ben de kendim yağmurluk giriyorum şu anda. Bu havada solucanlar da üste çıkar sürekli çadırın içinde. Çadırın bütün pencerelerini kapattım tabi. Açık yerler var mı hala? Açık yerler var. Ama ve lakin bayağı bir korumaya aldık çadırın içini. İyi, kötü değil, fena değil. Açık yerler bırakmak zorunda hava alması için biliyorsunuz. Dün ayın 12'siydi. Birinci ayın 12'siydi. Dünden bu yana fırtına düşmedi. Daha doğrusu daha yeni çıkabildik. Ha, mecbur sürekli çıkıyoruz da. Hafiften bir yağmur kesintisi oldu. Ama duman oldu ortalık ama. Her taraf birbirine girdi. 4-5 günlük iş var. Dışarılarda.
<coughs> Bulunduğum bölgede rüzgar gölünün rüzgar geçidinin olduğu yer. Gel pis pis pis. Neredesin oğlum? Oğlum sen de burada mı duruyorsun? Şeker. Oğlum sen de mi buraya geldin? Acıktınız mı? Ben size bir ekmek vereyim mi? Acıktın mı oğlum? Tamam babam. Tamam. Tamam. Bunlarda bir arıza yok herhalde. Tamam gelin size ekmek vereyim gelin. Ya da siz bekleyin ben getireyim. Bu senenin en şiddetli fırtınasını yaşadık. Şu anda biraz sakinleşti en azından. Ama gece sabaha uyumadık. Şu yaptığım membran uçar dediydim ama o sağlam durdu. Hiç güvenmiyordum ona. Şüphem vardı. Allah'tan sağlam durdu. Rüzgarlı bir havada bir video çektik. Bizim de ortamı görün diye çektim daha doğrusu. Solucan gübresiyle şu anda alakamız yok. Fırtına dolu bir hava ortamı çektik. Şimdilik Allah'a emanet olun.